Simülasyon oyunları dünyası Simulaworld'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Truckers of Europe üçteyiz bugün ve çok güzel bir kaplama buldum. Mercedes Axor için şöyle eski görünümlü, paslanmış görünümlü bir kaplamamız var. Sanki böyle araç kirlenmiş gibi gözüküyor ama hiç de öyle değil. Aracımızın motor gücü düşük. Arkamızdaki yük ise birazcık ağır. yirmi dokuz ton taşıyacağız. Quarry'e gideceğim bugün. Ne zamandır gitmiyordum. Ne zamandır Mercedes de kullanmıyormuşum. O yüzden bu şekilde bir şey yaptım. üç yüz altmış beygirlik on iki vitesli aldım ki hani o kadar da zorlanmayalım diye. Aracımız bayağı fakirler fakiri bir araç. Hemen içine geçelim. Şöyle yolumuza çıkalım. Umarım iyisinizdir. Kanala ilk defa geliyorsanız videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Aboneliğiniz benim için önemli. Çünkü kanala gelen videoları izleyen kişilerin yüzde doksanı neredeyse abone değilmiş. Oo, bu yük bizi zorlayacak, ben size söyleyeyim. Hakikaten biraz sıkıntı çıkartacakmış gibi geliyor bana. Şöyle sola sağa bakıp geçelim. Yol biraz uzun sürecek. O yüzden olabildiğince trafik ışıklarına falan yakalanmaya çalışmayacağım. Yani durmayacağım. Yakalanmaya çalışmayacağım ne demek ya? <laughs> Yakalanacağız tabii ama bu oyuna aslında şey de getirseler güzel olur. Trafik cezası falan. Polis çevirmesi. Hani böyle yol kenarında sizi durdursa, işte yük tartması falan olsa. Oyunun sesi çok mu geliyor diyeceğim ama fena değil sanki. Aa, aracın sesi çok geliyor çünkü camlarımı açmıştım. O diye böyle <laughs> camlar kapandı. Ben diyorum niye bu kadar çok ses geliyor? Bu araçtan bu kadar ses, ses gelmiyordu. Evet, iki camımızı da kapadık. Camları ayrı ayrı açmayı yapmadılar. Ee, bir süredir zaten oyuna güncelleme gelmiyor biliyorsunuz. Tatile gitmişti yapımcılar. Ama döndüklerini de söylediler. Döndükten sonra da e, şu ana kadar bir gelişme yok. Umarım yakın zamanda güncelleme gelir. Ben de sizler gibi merakla bekliyorum. Ama e, önümüzdeki hafta burada olmayacağım. Maalesef. Hatta belki bir on gün olmayacağım arkadaşlar. Stok videolarım olacak. Başka oyunlardan vesaire, bu oyundan hazırlayacağım yani. Ama yeni gelen bir şeyler olursa şimdiden söyleyeyim. Yeni gelen şeyler olursa Temmuz'un son haftasında ben videolarını çekememiş olacağım. Ama başka oyunlarda veya işte başka videolarda sonuçta karşınızda olacağım. Canlı yayın yapamayacağız. Aha, yağmur başladı ya. Of. Ne zaman video çeksem yağmur yağıyor. Video çekmediğimde böyle bir şey yok.
Aracımız dört çarpı iki. Yani çok böyle yavaşlamak istemiyorum ama hızlı gitmek de çok tehlikeli. Arkadaki yük için özellikle. Çünkü dört çarpı iki maalesef hani böyle arkanızda ağır bir yük taşırken bayağı sıkıntı çıkartabiliyor. Devriliyor, kayıyor, dönüyor. <laughs> Yükü olabildiğince dengeli koymuşlar. Benim aracın kirinden trailer ne kadar temiz gözüküyor dorse. Bayağı böyle paslı bir kaplama yapmış. Yabancı bir arkadaş yapmıştı sanırım. Hani ismini hatırlayamıyorum, kusura bakmasın ama. O yüzden tutamadım aklımda. Kaplamaları hep soruyorsunuz bana, nereden indiriyorsun, nasıl yüklüyorsun abi diye. Kaplamaları Wanda Sofya'nın kendi Discord kanalından indiriyorum arkadaşlar. Bu eleman da bize izin vermedi geçmemize. Ah, ondan sonra da durdu. Hay Allah seni davul etsin mi? Geçemedik otobüs. Orada her araç için ayrı ayrı şeyler var. Sunucuda yerler var. Ve oradan istediğiniz gibi indirebiliyorsunuz. Sizler de Wanda Sofya'nın kendi Discord kanalına gidip oradan indirebilirsiniz. Yani bizim Discord kanalımızda da bazı kaplamalar paylaşılıyor. Ama şimdi kaplamanın izinsiz paylaşılması, yani başkasının kaplamasının izinsiz paylaşılması hoş bir şey değil. O yüzden ben çok tasvip etmiyorum. Kendi kaplamasını yapan arkadaşlar varsa bizim Discord kanalımıza gelip orada da paylaşabilirler tabii arkadaşlar. Dilediğiniz gibi kaplamalarınızı oraya koyabilirsiniz. Hatta böyle Türk Türkiye ile alakalı, işte Türk firmalar, firmalarla alakalı kaplamalarınız varsa ben de seve seve kullanırım. Yani bizim Discord kanalında paylaşırsanız. Aşağıda linki var bu arada. Oradan katılabilirsiniz Discord'da da. Kayıt olmanız gerekiyor bu arada arkadaşlar. Discord'a girdiğinizde onu unutup yapamayıp çıkan arkadaşlar oluyor. Adınızı ve yaşınızı yazıyorsunuz. Yani kayıt olmak o kadar da zor bir şey değil. Gerçek isim kullanmanızı istiyorum. Çünkü ben zaten böyle küçük bir aileyiz orada. İsmimiz, yaşımız belli olsun ki birbirimize hitap edelim. Aynı zamanda yaşımıza göre nasıl hitap edeceğimizi de bilelim. Bir bakıyorum mesela on sekiz yaşındaki veya on beş yaşındaki bir arkadaş kırk yaşındaki kişiye kanka diyor. Yani hoş olmuyor, o yüzden bu tarz bir şey seçtik Discord kanalında. Bana göre daha doğru. Yerlerin ıslanması vesaire çok güzel oldu bu arada. Çok böyle hafif bir geçiş oldu gerçekten. Oo, dayıyı geçememişiz ki.
Ha, şimdi birazcık yavaşladı gibi. Şöyle atayım o zaman sağa kendimi. Araç üç yüz altmışlık ama yine de iyi taşıyor bence yirmi dokuz tonu. yirmi dokuz ton normal şartlarda hani bir kamyon için, gerçek anlamda söylüyorum. Ne kadar ağır. Hani bizim sokaklarda gördüğümüz kamyonlar ne kadar büyük taşıyabiliyorlar normalde. Mesela hepsi böyle üç yüz onluk, üç yüz altmışlık falan mı? Yani herkes de böyle yedi yüz elli beygirlik <laughs> kamyon almıyordur tabii. Onlar çok pahalı. Hele Türkiye'de vergilendirme sistemiyle çok daha pahalıdır. Ne biçim bir şimşek çaktı var ya. Sesi gelecek mi bakalım? Işık hızı ses hızından daha fazla olduğu için, daha hızlı olduğu için önce ışığını görüyoruz. Ondan sonra sesi geliyor gök gürültüsünün. Dayı çekileceğim mi? Şu oyuna selektöre yol verme olayını bir getirmediler. Yani bir sürü şey var aslında gelmeyen. Bakalım yeni güncellemeyle yeni bir araç gelecekti. Renault'ydu galiba yanlış hatırlamıyorsam. Yani neler getirecekler, ne zaman getirecekler şu an gerçekten benim de bilgim yok. Sizler gibiyim yani ben de. Bazen soruyorsunuz abi işte ne zaman gelecek, ne gelecek falan diye. Maalesef ben de bilmiyorum arkadaşlar. Şu yana ekstra barlar koymuştum. Ama gözükmüyor. Bende sinyal bazen şey yapıyor. Sizde de öyle mi bilmiyorum. Ritmi bozuluyor. <laughs> Yani normal şartlarda sinyal tık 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 olur ya. Tık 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 falan böyle bir saçmalıyor arada. Herhalde harita mı yükleniyor, bir şeyler oluyor o sanır, o sırada sanırım. Onunla alakalı problem oluyor. Ve birkaç kere bir videonun içerisinde bile birkaç kere başıma geliyor yani bu. Arada şöyle kaydımı da kontrol edeyim, sıkıntı olmasın. Buralardan bir yerlerden dönmemiz lazım. Şuradan mı dönecektik? Yapma, yapma, frene basma. Abi bu nedir ya? Bu nasıl bir saçmalıktır ya? Köküne kadar böyle frene basıp ondan sonra gaza basıp gitti ya. Biz de kamyona arkadan gireceğiz şimdi. Ha, bakın yine oldu aynı şey.
Bu video büyük ihtimalle stok olan videolardan değildir. Yani ha, yağmur azaldı galiba bu arada, bakın yerler şey oldu. Yanlış tuşa bastım. Evet. Yağmur sesi gitti önce. Yerler biraz daha az ıslanmıştı. Oradan anladım. Şimdi sesi de gitti. Şimdi şeyi de kapattım. Silecekleri. Vites değiştirmeyi unutmuşum ya. Ben de diyorum araç niye bağırıyor. Ne zamandır Quarry'e gitmiyordum. Madene. Madenin neresine kadar götüreceğiz bilmiyorum tabii yükü. Sonuna kadar götürtürür mü? Ama hem böyle ağır bir yükümüz olsun hem de düşük güçte bir aracımız olsun diye. Kaplamayı görünce hemen atladım zaten. Dedim paslı kaplama. Bir kere daha bir araçta paslı kaplama yapmıştım. Videolarda bulabilirsiniz. Hangi araçta hatırlamıyorum. Ama böyle şey oluyor. Biraz daha gerçekçi oluyor. Bütün tırlarda böyle şey değil ki ya. Dört dörtlük yedi yüz elli beygirler, on sekiz vitesler falan. Yani fakir tırları da olması lazım. <laughs> Her ne kadar fakir desem de hepsi milyonun üstündedir yani. Arabalar bile artık iki milyon falan oldu. Ortalama seviyede arabalar diyeyim yani. O yüzden tırlara çok şaşırmamak lazım. Otobüsler falan. Kim bilir ne kadar ya. Ben çok böyle bu tarz büyük araçların fiyatlarını bilmiyorum ama normal arabaya göre düşününce pahalıdır yani. Bu altımızdaki Axor kaç model onu da bilmiyorum. Yazıyor mu modeli? Yok, her şey yazıyor ama modeli yazmıyor. Model o yeni çıkan Scania'larda var. O da dört tane farklı şeyi olduğu için, yılı olduğu için. Ama bunlarda model yılı yazmıyorlar. Bu arada yakıt alacak hiçbir yer geçmedik. Bilmiyorum fark ettiniz mi ama yakıt almadan ilerlemek zorundayız yani herhalde. Yakıt olayını azalttılar sanki. Şehrin çıkışında falan hep oluyordu. Bu yolun üzerinde oluyordu. Onları mı sildiler acaba?
Yağmur yağdıktan sonra güneş açınca çok sinir oluyorum ya. O arabanın üzerindeki toza su damlaları geliyor ve yapışıp çamur oluyorlar. Güneş de onu kurutuyor ya. En sinir olduğum şeylerden biridir. Kardan sonra da çok pis oluyor. Kar yağarken güzel. Çıkması, oynaması eğlenceli yani. Ama kardan sonra böyle bir pis bir çamur oluyor. Kar çamuru çok çirkindir. Aynı zamanda araç için de şeydir. Zarar verici bir şeydir yani. Onu hiç sevmem. Dönecek miyiz? Sanki böyle evet bizi sağa yönlendiriyor. Ya niye C'ye basıp duruyorum ben? Ha, dayı da dönecek. Verelim coşkuyu çünkü bu bir anda yavaşlıyor. Evet, buradan soldan bence artık Quarry'e gideceğiz. Çünkü öbür taraftan geldiğimizde sağa dönüyorduk. Burada da soldan gideceğiz diye tahmin ediyorum. Stuttgart'tan geldiğimizde şu karşıdan geliyoruz. Vay aslanım be. Taşıyor vallahi, bir sıkıntı yok. Gidiyoruz yani şu an. Bakalım o Quarry'nin toprak virajlı yollarında kayacak mıyız? Bu araç çok kaymaya meyilli gibi. Ne zamandır Quarry'den de yük alıp gitmiyoruz. Belki bir sonraki bölümü de bu araçta yaparım. Ay neye basıyorum ya? <laughs> Hız sabitleyiciye basacağıma rötardara bastım. Bu sefer Quarry'den bir yük taşırız. Yani geçen bölümde aslında Quarry'den yük aldım galiba. Doğru. Bak şimdi hatırladım. Quarry'den yük alıp teslim etmedim sadece. Şeye götürmüştüm. Tübingen'e götürmüştüm. Oradan oraya gidebiliyor muyuz diye. Oyun izin veriyor mu diye. Aslında biraz böyle serbestlik sağlıyor size. Yanlış yola girdin deyip tekrar atmıyor. Ama tek sıkıntısı çekici çağırırsanız sizi o şeyden, yükün yolundan çıktığınız yere atıyor. O yoldan ilk ayrıldığınız yere atıyor yani. O da bir daha çekici kullanamayacağınız anlamına geliyor. Sizin rotadan çıktığınız yere attığı için. O hepsi durdular. Burada trafik çok feci ya. Buradaki trafik biraz overrated. Fazla abartılmış yani. Aa, öndeki de aynı şeyi mi taşıyor? Vay, çok güzel bir görüntü oldu.
Bir ekran görüntüsü almam gerek. Ama araç çarpar mı o zaman? Hayır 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 hayır. Ya yapma ya. Ya yapma yapma işte bunu bana. Çok kötü oldu. Gerçekten bu kötü oldu. Ya ne güzel bir fotoğraf alacaktım. Konvoyumuz hazır diye. Eğer yapabilirsem zaten kapakta görmüşsünüzdür. Belki videonun içerisinden alırım. Normalde ben fotoğrafımı çektim videoya başlamadan önce. Ama aynı yükü alınca öndeki araç aynı yükte görünce çok güzel konvoy gibi olacaktı. Yetişebilir miyiz acaba? Şöyle aşırı bassak. <laughs> Aha şurada galiba. Hava karardı bu sefer de ya. Vay arkadaş ne şanssızmışım. on sekiz otuz yedi olmuş. Dur bakayım. Araya bir tane araç girdi. Yanlış görmediysem. Şu araç. Evet bizim eleman orada. Şuradan geçeriz biz. Ha bu değil. Araya başkaları da girmiş. Oo gitmiş o. Ben şu sandım ya. Tüh. Kaçırdık. Bakayım oyun videosundan ekran görüntüsü alabildiysem. Kaçtı gitti zaten. Araçlar değişiyor galiba. Tekrar yetişemiyor musunuz acaba aynı aracı bilmiyorum ki. Yani direksiyonda uğraşırken aracı şeye toprağa kaptırdık tabii. Dur. <laughs> El freni çektim vallahi. Hadi. Abi arada beş yüz metre boşluk bırakmanın ne manası var ya? Ben şuradan kaçarım. Beni ilgilendirmez. Siz orada ne yapıyorsanız yapın. Oh, toprak yolumuza girdik. Sesler falan hemen gelmeye başladı. Şu mouse'u çekeyim ortalık yerden.
Bazen soran arkadaşlar oluyor. Mouse ne alaka, nasıl oynuyorsun abi falan şeklinde. Ee, emülatörle oynuyorum arkadaşlar. Bilgisayarda oynuyorum ben oyunu. Bilgisayarda kaydımı alıyorum. Sizler de emülatörle oynayabilirsiniz. Zaten Google'a Android emülatör yazdınız mı bir sürü emülatör çeşidi çıkıyor. Bilgisayarınızın biraz güçlü olması lazım. Emülatör çünkü başka bir programda çalışacak uygulamayı veya oyunu başka bir programda çalıştırması için biraz zorlanan bir program. O yüzden de bilgisayarınız güçlü olmalı ki hani o şeyi çalıştırabilsin. Çok eskiden mesela Sega'lar, Amiga'lar falan vardı. Ee, onların da emülatörlerini yapmışlardı. O oyunları mesela bilgisayarda oynayabiliyordunuz. Ama o zamanki teknolojiyle şimdiki tabii ki farklı. Ben mesela o, o şekilde yani çok seneler önce, yirmi beş otuz sene önce belki oynamıştım, hatırlıyorum. Eski oyunların tadı başkaydı. Yani grafik falan gerçekten çöp, rezalet ama çok böyle vakit geçirdiğim, saatlerce oynadığım, günlerce oynadığım oyunlar vardı. O zamanlar tabii ufaktık da. Ama cezayı da yemiştim yani. <laughs> Evet, gece ne zamandır gelmiyoruz. Bu jeneratör sesini unutmuşum. Şöyle duyurayım size de. O ışıkların yanından geçerken jeneratör sesi geliyor. Motorunun sesi geliyor yani. Buralarda bir yerlerde bir kasma yapıyordu. Burası mıydı o? Evet. Hatırladım. Ve direkt e, sağ taraftan geliyor ses. Bakın şimdi susacağım. Geçtiğiniz zaman da aynı böyle geçiyormuşsunuz gibi onu bayağı şey yapmışlar. Surround şeklinde yapmışlar yani. Daha hala gideceğiz. Burada aslında uzunları yaksak iyi olacak. Aa, kabin ışığı. Unutuyordum hep. Osman'dı galiba, bana hatırlatıyordu. Burada hatırladım en azından. Ama zaten hava daha yeni karardı. Kabin ışığımızı da yaktık. İçeriği görün. Şurada bir dinlenme yeri var ama ben zaten uyumuştum buraya gelirken. Bu oyunun uykuyla ilgili çok bir şeyi yok bu arada, olayı. Bir arkadaş da sanırım akşam şeye gitsen abi diye yazmıştı. Madene mi? Tübingen'e mi? Umarım onun isteğini de gerçekleştirmiş oluruz böylece.
Yani elimden geldiği kadarıyla çabuk bir şekilde mesajlarınıza cevap yazmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bazen gün içerisinde çok müsait olup da yazamayabiliyorum ama en azından akşam yazıyorum. Bütün mesajları da okuyorum bu arada. Yani alt aşağı yazdığınız bütün yorumları okuyorum. Sadece işte ilk yorumu yazarken bir filtreden geçiyor. Onun için de kusura bakmayın, yani herkesin yorum yazmasını istemediğim için o şekilde bir yöntem geliştirdim. Ama sonrasında bak burada da bir kasma var. Sonrasında zaten yazabiliyorsunuz istediğiniz gibi yorumunuzu. Ama ilk yorumunuz bekletiliyor. Onu da söylemiş olayım. Küsmek yok. <laughs> Vallahi hiç kamerama bakmadım. Ben kamerada çıkıyorumdur herhalde. Bazen böyle yaklaşıyorum. Yaklaşınca ağzım burnum gözükmüştür. Bilmiyorum yani, bakmadım. Farkındaysanız şu an direksiyonum yok. Direksiyonu kenara aldım. O yüzden direksiyonsuz oyunlar çekeceğim. Biraz böyle. Direksiyonları çekeceğim zaman ayrıca tekrar onu önüme alırım. Onunla beraber daha zor oluyor. Hem mikrofonu ayarlamak zor oluyor. Hem de böyle şey kambur kalıyorum yani. Belim ağrımasın diye böyle bir çözüm yöntemine girdim. Ve geldik. Muhabbete de de. Of of of, çok aydınlık. Yukarılara bir yerlere çıkacakmışız. Yakıtımız yeter. Yine el frenini çekmek zorunda kaldım. Vay arkadaş ya. Burada biraz ışıklarla ilgili problemler var. Şu ışık pırpır yapıyor galiba. <laughs> Yukarıya çıkacağız. Yukarıya çıkabilir miyiz bilemiyorum. Hani buraya kadar getirdi, evet, emektar. Ama buradan yukarıya deneyelim. En azından denemiş olalım. Hava da karanlık işin kötüsü. Şöyle dışarıdan kullanayım. Çok frene basmadan gazı iyi ayarlamamız lazım. Ya dur şimdi, ne uyuması ya. Can çekişiyorum burada, uyuman lazım diyor ya.
Hadi aslanım. Hadi aslanım. Burada da yine şöyle genişten alırsak. Bir frene dokundum çünkü döndüremeyecekmişiz gibi geldi. Yok. Döndük. İçeriden kullansam daha iyi olacak. Nereye teslim edeceğiz? En yukarı mı çıkartıyor bize? Abi dur, ne atlaması ya? Oo vallahi en yukarıya çıkacağız. Hep şuraya falan çıkartırdı. Bugün aracımız düşük güçte ya. İnadına yapıyor. Neyse çıktık çıktık. Burayı dördüncü viteste çıkıyorsa zaten sonuna kadar gideriz. Problem olmaz. Bu sol mu? Hayır. Of, onun da yukarısı mı? Abi ne yaptın ya? Everest'e tırmanıyoruz. <laughs> Hadi oğlum. Hadi oğlum. Parmağım acıdı resmen ya. Yürü artık. Vallahi galiba ilk defa en tepeye kadar çıktım. Hiç buraya kadar çıkartmıyordu normalde. Oo. Buralar bayağı şeymiş. Kötüymüş. Şöyle şunun arkasından dolanabiliyor muyuz? Çok rahat park ederim öyle. Allah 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 Allah. Allah Allah Allah. <laughs> Takılmadı değil mi oraya? Takılmadı vallahi. Bakalım şunu becerebilecek miyim? Ama olmayacak galiba. Yok, yüzde seksen küsür oldu. Tam beceremedim. Ama şimdi şöyle yanaşırsak olacak. Hadi oğlum, hadi oğlum. Hemen el freni çekeceğim zaten. Güzel. Gayet güzel getirdik bence. Sonda biraz bir zorlandık ama yine de çok iyiydi. O kırk dokuzuncu seviyede olduk. Neredeyse elli olmak üzereyiz artık. elliyi de görmek dileğiyle diyeyim. Ben şu cezaları kaldırayım, hemen geliyorum arkadaşlar. Cezaları kaldırdım, geldim. Şöyle aracımı güzel bir yere çekeyim de şu yeşil şeyden bir kurtulalım. Hatta şöyle madenin görüntüsüyle bitirelim arkadaşlar. Gerçekten güzel bir yolculuk oldu benim için de arkadaşlar. Şöyle aşağı inelim. Madene tepeden bakarak bitirelim. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.